Three, two, one.
Sevgili dostlar, güzel insanlar, yeniden hoş geldiniz. Yeni bir gün, yeni bir P U B G videosunda hep beraberiz. Videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız, bildirimleri açarsanız harika olur. Abone olursanız da abone olmadan izleyen arkadaşlarım çok sevinirim. Kanalımız büyümeye devam ediyor. Yeni bir oyuncuyum. Elimden geldiği kadar keyifli, eğlenceli maçlar oynayıp sizlerle bur- burada paylaşmaya çalışıyorum. Ee, çok çok uzun hikayelerim var ama önceki videoları seyretmenizi tavsiye ederim. Bol bol sohbet ediyoruz, konuşuyoruz, eğlenceli vakit geçiriyoruz. Hemen şuraya inelim. Gerekeni toplayıp aksiyona girelim. Şunu ver. Duydum. Tamam, son anda. Güzel. Tamam, şurada bir, o arada da arabayı çarpınca alandayız, rahatız. Seslere gideceğim her zamanki gibi. Devam edelim. Şuradan görebilir miyiz bilmiyorum ama bayağı bir karışık bir sekans. Burada bir araba var. Burada bir arkadaş var. Çok uzak. Bir tane. Bir tane daha. Şimdi burada deli gibi sağ tarafta uğraşacağız. Yok. Hiç bitmeyecek sandım bir an. Şurada da. Aa, çok uzaktayım. Bu arada biri daha var.
Yani susturucu var diye çok iyi. Tamam. Biri daha var. Biri daha var. Susturucu var diye nereden sıktığımı görmüyorlar Allah'tan. O adamı yakalayabilirsem, yanlış görmediysem, gördüm bu arada. Oo, güzel çanta. Güzel çanta. Tamam. Bu iyi oldu bu arada. Ciddi bir arkadaş olabilirdi çünkü. O ne? Gördüm. Emin ol. Adamı bot sandım bu arada. Muhtemelen bot değildi. Yine kendi ayağıma sıkıyordum az daha bot zannedip adamı. Tamam. Güzel aldık. Şurada hemen şurada bir nefeslenmek istiyorum. Enteresan pozisyon oldu. Yani yerim şu anda gayet güzel gibi. O ne? Tamam. Biri daha geldi. Bakayım, çıkar mısın oradan? Beni gördü mü, yerimi biliyor mu bilmiyorum ama şunu atacağım, bir deneyeceğim. Artık aşağı yukarı anlamıştır diye düşünüyorum. Hadi. O gördü. Tamam, biraz yedi. Bu sağdan da bir ses geldi gibi. Tamam. Cam basarsan eğer. Geldim. Çok güzel. Çok güzel bitirdik. Ne var? Tamam, şunları alırız. Şuradan bir ses geldi. O ne? Hadi. Tamam. Bunu çabuk bitirdik. Şurada da bir ses var. Oraya bakacağım. O bir değil, birçok ses var. Kimse var mı? Alana gideceğim. Vakit kaybetmeyelim bence. Sonra sıkıntı yaşıyoruz çünkü.
Şu evlerin orada biri olabilir diye düşünüyorum. Tam emin ol. Gördüm bu arada. O bitirdi. Hadi. Kaçamazsın. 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 Bir an tereddüt ettim adam. Çünkü hareketli biriydi. Çok güzel aldık. Şimdi dört kişi kaldık. Neredeler? Onları bir çözebilsem kim nerede nasıl. Duydum. Tam karşımızdalar. Buralardan kimse gelir mi? Gördüm adamı. Üç kişiyiz. Gördüm. Gördüm. Hadi gel. Geliyor. Kötü, çok kötü. O çok kötü. O çok iyi hareket ediyor. Abi çok kötü ateş ettim. Yani maçın başından beri abi adam aç, bayağı açıkta, bayağı iyi oynuyor. Da ben de çok kötü ateş ettim. Tamam. Abi ısrarla hareketli. Çok hareketli. Şu ağaca doğru atacağım. Ağaca doğru da atacağım. Hadi. Oho. Abi daha ne kadar yiyebilirsin acaba? Bak. Oradan da çıktı bu arada. Kötü. Kayada mı? Oradan da çıktı. Hadi abi. Yok. Yok, çok kötü ateş ettim. Adam çok iyi yer değiştirdi bu arada. Çok iyi yer değiştirdi. Alanı verirse nereye verecek ona göre adam avantajlı kaldı. Tamam. Şimdi bombaya ihtiyaç oldu işte. Çok acele ettim.
Hadi. Aa, hayır. Ya çok kötü oynadım. Çok kötü ateş ettim. Maç sonu yani geneli eğlenceli olan bir maç oldu. Ama maç sonunu pek iyi oynayamadım her zamanki gibi. Dostlar umarım beğenmişsinizdir genel anlamda. Sonraki maçta görüşmek üzere. Selamlar.